Geçiyor. Bu taraftan geldim. Yaklaşık 10-15 dakikadır geliyorum. Daha bir yaklaşık 20 dakikada falan ortalama bir yolum var. Peki aracımızda ne var derseniz hemen şöyle söyleyeyim. 4 lastik, 4 jant, 4 kapı, hatta 5 kapı, bir direksiyon, bir de manuel vitesi var. Onun dışında başka bir şey yok. Kapat abi. Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Salman Kara. Başta da görmüş olduğunuz gibi yeni bir araba aldım. Hyundai i30. Bugün bu arabayı sizlere göstermek istiyorum. Neden aldım? Neden böyle bir tercih yaptım? Arabayı arkamda görüyorsunuz. Bu konulara bugün biraz değineceğim ama öncesinde aracı şöyle size bir kısa bir göstermek istiyorum. Sonrasında ise neden böyle bir tercih yaptım? Almanya'da böyle bir arabaya binilir mi? Bunlara değineceğim. Hadi o zaman videomuz başlasın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Aslında o videoyla, deminki açılışı yaptığım videoyla şu andaki arasında yaklaşık 3-5 gün geçti. Orada hemen şarjı bitti. <laughs> Çekemedim, devam edemedim kameranın maalesef. O yüzden şu anda işe gidiyorum. Saatlerimiz bu arada 9.30 ya da 9'u geçiyor olması gerekiyor. İşe giderken sizlere bu videoyu çekmek istedim. Güzel bir hava var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gün batımı. Böyle bir gün batımında sizlere bunu göstereyim dedim. Şöyle bir etrafı göstereyim. Etrafta çok güzel şeyler var. Ondan sonra videoya geçelim. Bu arada güzel bir araba geliyor ya. Yani daha doğrusu sesi geliyor. Sesi güzel. Ha, Hyundai'nin şeyi geçiyor. <laughs> Yeni modeli, eski modeli. Karşınızda Hyundai i30. Hemen şöyle bir aracı kısa bir göstereyim, neyi var derseniz abi. Hemen şöyle yapayım. Videoya geçmeden önce şurayı güzel bir göstereyim dedim ya. Daha başındayım şu anda. Benim bu iş yolum. Birazdan görürsünüz. Bu taraftan geldim. Yaklaşık 10-15 dakikadır geliyorum. Daha bir yaklaşık 20 dakikada falan ortalama bir yolum var. Gün batımı. Sığırları görüyorsunuz. Burada bütün gece boyu bekçi yok, güvenlik yok. Bu şekilde kalıyor. Hiç kimse karışmıyor. Şu çitlerden bu tarafa geçmesin diye çit yapmışlar. Bunlarda ufak bir elektrik var diye biliyorum. Bu tarafa geçmek isteyen sığırlar geçmesin diye. Böyle bir güzel bir mekan. Dağ başındayız abi. Resmen dağ başındayız. Arabaya gelelim. Arabamızı şöyle bir gezelim etrafını. Bildiğiniz standart bir Hyundai i30. Abi 2008 model bu arada. 2008 model, 150 bin kilometrede. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bir araç. Araçta anlatılacak pek fazla bir şey yok. Çünkü standart bir araç. Bir değişiklik yok. Neden böyle bir araca geçtim? Neden böyle bir araç aldım? Sizlere bunu bu videoda anlatmak istiyorum. Hem de bir gezmişken sağını solunu şöyle bir göstereyim. İşe giderken de sizlere bunları çekmiş olurum. Aa, çok güzel bir görüntü var ha. Bir video alayım buradan. Güzel bir <laughs> kapak fotoğrafı yakaladım. Hatta buradan da güzel duruyor ha. Buradan da bir kapak fotoğrafı yapabiliriz aslında. Bilmiyorum. Bu da güzel duruyor. Neyse abi, konumuza geçelim ya. Şimdi uğraşmayalım. Aracımız dediğim gibi standart. Hatta üzerinde çelik jantlarımız bile yok. Orijinal, stok oğlu stok bir araba. O yüzden farklı bir şey yok. İçini şöyle ufak bir göstereyim.
İçi bu şekilde. Şöyle kumaştan görmüş olduğun gibi koltuklarımız var. AUX girişimiz var. Çok işe yarıyor. <laughs> Takosunu çok sevdim. Takosu güzel, renkler falan harbi güzel gösteriyor. Kilometresi 150.822'deymiş. Şu anda AUX'tayız tabi. Abi çok fazla göz var. Her tarafta bir göz var. Açılıyor. Saklama yerleri çok farklı. Bunlar hoşuma gitti. Burada bir sigara içme yeri var. Sigara içmiyoruz artık zaten. Onun dışında da kullanak yollar. Abi millet şeye çıkmışlar ya. Bakar mısınız? Sürüşe çıkmışlar. Çünkü bu sürüş yolu çok güzel bir yol. Çok böyle pis gibi. Burada iş elbisemin üzeri var. Şu anda iş elbisesindeyim. Şöyle göstereyim ki. Evet. Demiş olduğum gibi şu anda üzerimde iş elbisesi var. <laughs> Telefon kamera yamuk gözüküyor aşağıya doğru. Şöyle bir kendimi göstereyim dedim. Görmüş olduğu gibi bu benim iş pantolonum. Şöyle görmüş olduğu gibi bu benim iş pantolonum. Bir de üzerinde mavi bir şey var. Tişörtünü giymiyorum fazla. Kendi tişörtlerimi giyiyorum. Gececiyim. Bu arada işe gidiyorum. Demiş olduğum gibi. Böyleyiz yani. Size bir kısa göstereyim dedim. Şimdi yola çıkalım. Hem işe geç kalmayayım hem de sizlere anlatayım ne var ne yok. Neden böyle bir araç aldım. Sizlere yolda detayları anlatmış olacağım. Evet. Şunu şöyle geniş açı alayım. Yollarımız burası. Abi yol bayağı bir pis aslında. Kışın özellikle çok zor oluyor. Yazın fena, güzel tadı çıkıyor ama kışın, karda kışta bu yolu gitmek harbiden de çok zor. Çok fena böyle dönemeçli keskin virajların olduğu bir yol. Dağ yolları ve köy yolları geçiyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben bu aracı tercih etmemdeki en büyük sebep zaten biliyorsunuz Lexus satmıştım. Biraz yakıttan tasarruf edeyim diye. Çünkü işe yaklaşık 30-35 dakikada ulaşıyorum. Ve bu da yaklaşık bana 400, 300 ile 400 arası benzin yapmama neden oluyor. Şimdi diyeceksiniz 300-400 euro ne ki, bir şey değil diyeceksiniz. Öyle düşünmeyin arkadaşlar. 300-400 euro demek 3 depo benzin demek ortalama. Ben 3 depo benzin yakıyorum. Bu da tabii ki ekonomimiz için büyük bir dezavantaj. Yani diyebilirsiniz ya ucuz zaten ama öyle değil abi. Dışarıdan görüldüğü gibi değil. Aylık iki araç var. Hanımın arabası, benim arabam. Yani ortalama biz benzinlere aylık 500-600 euro para ödüyoruz. Bu da ciddi miktarda bir para yani. Asgari ücretle çalışan bir insanın yarım maaşı demek. Bundan tasarruf edebilmek için aracı satmaya karar verdim ve Lexus sattım. Aslında düşüncelerim farklıydı. Lexus sattım. Videoda da anlatmıştım sizlere. Demiştim ki düşüncelerim, şuradan bir döneyim abi. Aslında aklımda farklı şeyler vardı. Farklı araçlar vardı. Bunlardan bir tanesi işte Subaru Impreza'ydı. 4x4 olması işime geliyordu. Buranın kışın Yolları karda kışta çekilmiyor. O yüzden dedim 4x4 olsun. Ben Lexus sattım. Vitesi değiştirmem gerekiyor. <laughs> Ben Lexus sattım abi. Hemen araba aramaya zaten başlamıştım. Bulmuştum da. Yakınlarda sincap geçti. Burada geyik falan da görebiliyoruz bazen bu yollarda. O yüzden şimdi sincap görmemiz <laughs> şaşırtmadı beni. Şimdi söylemiş olduğum gibi vitesi değiştirdim. Ama kısmet olmadı, alamadım. Çünkü Lexus sattığım anda başka sorunlar neden oldu. Benim Eclipse'in muayenesi bitti. Ve muayeneden geçirmem için de bazı şeyler yapmam gerekiyordu. Hala yapmadım, duruyor. Muayenesini yapmam gerekiyor. O yüzden de ikinci bir araba şart işe gidip gelmek için. Bu yüzden de hemen yakınımdaki araçları aramaya başladım. Birçok araca baktım. Alfa Romeo'ya baktım, Subaru'ya baktım. Fiat <laughs> Punto'ya kadar baktım. Onun dışında Suzuki'lere baktım. Ama maalesef birçoğunu beğenmedim veya beğendiklerimiz benim iş için kullanabileceğim bir aracı için pahalıydı. Sonra bu araç bana denk geldi. Yaşadığım yerden 5 kilometre ilerideydi. Gittim. Aracı beğendim. Bunu almamdaki en büyük avantajlardan bir tanesi muayenesi bir ay önce yapılmış. Sıfır muayene. Frenler değişmiş. Onun dışında aracın bütün bakımları yapılmış ve herhangi bir sorunu yok. Araç çok güzel bir araç. Tertemiz. Hoşuma gitti. 1.6 motoru var. 150 bin kilometrede. 150 bin kilometre Almanya için çok bir kilometre değil. Buradaki genelde böyle işler için insanlar günlük en az yarım saat yol gidiyor. Bu yüzden böyle düşündüğümüz zaman kilometre fazla da değil. Almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi buydu. Kısmet oldu. Bunu aldık. Bunu demiş olduğum gibi sadece iş için kullanacağım. Farklı bir amacımız yok işte. Markete gideriz, işe gideriz. Ne bileyim günlük gezmelere falan gitmeye güzel bir ekonomik bir araç. Zaten Hyundai'ların biliyorsunuz motorları falan çok sağlam oluyor. Hani ömürlük motorlar, ömürlük arabalar. Bu yüzden de kısmet oldu. Bilmiyorum. BMW'yi sattık. BMW'den sonra Amerika'ya döndük. Amerika'dan sonra Asya tarafından devam ediyoruz abi. <laughs> Lexus, Eclipse derken şimdi de Kore malı Hyundai'ye aldık. Yalnız Hyundai'nin demin gördük yenileri çok güzel, hoşuma gidiyor. Onların en büyük eksikliği abi 4x4 olmaması veya ne bileyim en azından bir arka itelli olsaydı çok harika makineler olurdu. İşte onu da yapmamışlar nedense. Yollarımız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yollar berbat. Bayağı bir dönemeçli, keskin virajların olduğu orman yolu. Abi şimdi saatlerimiz bak şu an göstereyim 9.30 olmuş. Yani 9.30. Şu anda yaz olduğu için, yaz ayları olduğu için, güneş biraz geç battığı için aydınlık. Burası normalde Almanya kışın 4'ten 4.30'dan sonra kararıyor. Gece işe gittiğinizi düşünün bu yolda. Zifiri karanlık abi, insan korkuyor. Yemin ediyorum korkuyor. Öyle bir berbat bir yol, çok korkutucu bir yol. Aslında bir diğer yol daha var. Ama şu an orada yol çalışması var.
O yol çalışması için yolu bayağı bir değiştirmem gerekiyor. O yüzden orayı bugün tercih etmedim. Daha doğrusu bir haftadır, 2 haftadır bu yolu kullanıyorum. Ya bu yolu kullanmamın diğer bir amacı ise bu yolun sakin olması. Diğer yol çok fazla araba var. Tam iş saati, mesai saatleri zamanında istediğiniz gibi böyle rahat rahat gidemiyorsunuz bu yolda. Abi rahat rahat kafanıza göre takılıyorsunuz. Yolda bilmiyorum sizi ama ben yolda yola giderken düşünürüm. Düşünmek, yola giderken sürmek, düşünerek sürmek çok farklı oluyor. Hoşuma gidiyor. O yüzden de burayı tercih ediyorum. Yol görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Daha bu yolun yarısı abi. Daha neler var neler ama bu yolu bir gün sizlere 360 derece kamerayı takıp göstermek isterim. Öyle daha güzel anlarsınız. Veya Eclipse'i tam olarak bitirdiğimde bu yolu Eclipse ile güzel bir şekilde 360 derece kamerayı bağlayıp arkaya, öne de başka bir kameraya bağlayıp güzel bir görüntüler şeklinde aktarmak isterim. Düşüncem o yani. Eclipse'i öncelikle bitirmem gerekiyor. Bu arada siz bu videoyu izlerken ben muhtemelen Türkiye'de tatilde olacağım. Bugün Cuma. Cuma akşamı işe gidiyorum. Cumartesi sabah işten geleceğim. Hatta birkaç saat önce çıkacağım işten. Eve gideceğim çünkü sabah 7.30'da uçağım var Antalya'ya. Tatile gidiyoruz. Bugün aslında işe gitmemeyi düşündüm ama dedim ya gideyim yine çalışayım. İyi olur. Evde kalsak ne yapacağız? O yüzden çalıştım. Birkaç saat önce eve gideceğim. Ondan sonra eve gidip üzerimi bir duş alırım falan, temizlenirim. Bir şekilde ulaşırız havalanına. Havalanına bizi kayınpeder bırakacak bu defa. Bu defa bir değişiklik var. Eşimin teyzesi bizden geliyor. Eşimin teyzesi Türkiye'ye daha önce hiç gitmedi. İlk defa Türkiye'ye gidecek. Türkiye'ye gitmesinin sebebi ise tabii ki benim. Gel dedim hep, nereye gidiyorsun sen, İspanya'ya, şuraya buraya. Türkiye'ye gidelim. Tamam dedi. Onunla beraber gidiyoruz bu defa. İyi olur. Değişiklik olur. Evet arkadaşlar, çok konuştum değil mi? Bayağı bir konuştum vallahi. Neler anlattım neler. Artık videonun sonuna gelmiş bulunmaktayım demiş olduğum gibi siz bu videoyu izlerken ben çoktan Türkiye'de olacağım. Videolara beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bunlar önemli şeyler. Çok aktif değilsin diyorsunuz. Evet haklısınız. Haftada bir video atıyorum. Nedeni çalışıyoruz abi. 3 vardiya çalışıyoruz. Sabah, akşam, öğlen, gece. Sabah, öğlen, yani sabah, akşam, gececi olarak. İnsanın zamanı olmuyor video yapmaya. Zaten videolarda biliyorsunuz en fazla 1000-2000 kişi izliyor. Bu yüzden de pek fazla iştah yok. İştahımızın artması için sizlerden gelen yorumlar, like'lar önemli. Videoları izleyip beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ben tatilde olacağım. Yorumlarınızı tatilde okuyor olacağım. Görüşürüz.